Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve sittetün altısı, altı bab, sülasi mücerrattan olan altı bab niçindir? Limülhaki dehrace, dehraceye katılan bablar içindir. Sülasi mücerratten olan altı bab, dahraceye mülhak olan he, bablar içindir. Ve yukalu denir. Neye denir? Lihadi sitteti, bu altı baba denir. Ne denir? Es-sittetu e, affen, lihadi sitteti, bu altı baba denir. Ne denir? El mülhaku bir rubai, rubai mücerrade katılan bablar denir. Evet. Dünkü dersimizde okuduk bu kısmı, değil mi? Bu satırı okumuş idik. Burada anlatmaya bir daha gerek yok. Şimdi bu dahracıya mülhak olan altı babtan birincisini göreceğiz inşallah. El babu bab. Öyle bab ki el evvelu birinci bab. Neden olan? Minha. Minha altı babtan olan birinci bab vezni nedir? Vezni nedir vezni? Fev'ale yüfev'ilu fev'aleten ve fi'alen. Fev'ale yüfev'ilu fev'aleten ve fi'alendir. Evet. El babu bab. Öyle bab ki el evvelu birinci bab. Nedir olan? Minha altı babtan olan, o dahreceye katılan altı babtan olan birinci babın vezni nedir? Fev'ale yüfev'ilu fev'aleten ve fi'alen. Fev'ale yüfev'ilu fev'aleten ve fi'alendir.
Mevzunuhu birinci babın vezindaşı, mevzunuhu birinci babın vezindaşı, havkaleye katılan, havkaleye katılan, he? Birinci babın he? Vezindaşı nedir?
Nedir?
Havkale mi dedik?
Havgale.
He, dahrece'ye katılan. Mevzunuhu dahrece'ye katılan he? Birinci babın vezindaşı nedir? Havkale yuhavkilu havkaleten ve hikalen. Havkale yuhavkilu havkaleten ve hikalendir. Tamam inşallah. O vav atıf vavı, tamam mı? Hani o fiil, kelimenin kendisinden değil. Yani havkaleten o birinci mastarı havkaleten ve ve ikinci mastarı da hikalen demek yani. Evet, neymiş mevzunumuz? Mevzunuhu birinci babın dahreceye katılan birinci babın mevzunu vezindaşı nedir? Havkale yuhavkilu havkaleten ve hikalen. Havkale yuhavkilu havkaleten ve hikalendir. Ve alametuhu. Bu babın alameti. Havkale babının he? Yani fev'ale diyelim değil mi? Fev'ale babı diyelim. Fev'ale babının alameti. Ve alametuhu he? Fev'ale babının alameti nedir? En yekûne olmasıdır. Ne olmasıdır? Mazihi, mazisinin olmasıdır. Ne üzere olmasıdır? Ala erbaati ahrufin, dört harfli olmasıdır. Dört harf üzere olmasıdır. Ne sebebiyle? Biziyadetil vavi, vav eklenmesi sebebiyle. Nereye? Beynel fai, fael fiiliyle vel ayni, aynel fiilinin arasına. Ne anladık buradan? Demek ki bunun aslı kaç harfli?
Sülasi mücerred.
Ee, bunun aslı üç harfli. Ona bir harf daha ekleniyor. Kaç harfli oluyor?
Rubai.
Dört harfli. Evet.
Şimdi meseleyi anladık değil mi arkadaşlar? Yani bu altı babın yani dahreceye katılmasının sebebi, yani müstakil bir bab olarak almamasının, yani müstakil olarak yani şöyle işte birinci bab işte dahrece babı, ikinci bab işte e, fev'ale babı dememesinin sebebi ne? Çünkü bunların asılları ne?
Sülasi mücerred.
Sülasi mücerret bunların asılları.
Hmm.
Evet. Rubai mücerret tek bab tek.
Evet.
He? Aslından dört harfli olan bab bir tane.
Dehrece.
Dahrece babı. Bunlar ise bunlar bu altısı ise bunlar mülhaklar. Niye mülhak?
Eklem.
Çünkü bunların asılları ne?
Sülasi.
Sülasi mücerret. Bunların asılları sülasi mücerret. Bunlara bir harf ekleniyor. Ve bu bir harf sebebiyle bunlar neye benziyorlar?
Rubai mücerred.
Dahrece'ye benziyorlar.
Evet.
İşte bu benzerlikten dolayı da dahrece'ye he, katılmış oluyorlar yani.
Katılmış oluyor.
Evet. <clears throat> Ve alametuhu?
Aynen.
Alameti. Hangi babın alameti? Fev'ale babının alameti. Dahrece'ye mülhak olan fev'ale babının alameti nedir? En yekûne olmasıdır. Ne olmasıdır? Mazihi, mazisinin olmasıdır. Mazisinin ne üzere olmasıdır? Ala erbaati ahrufin, dört harf üzere olmasıdır. Ne sebebiyle? Bi ziyadetil vavi, vav eklenmesi sebebiyle, vav harfinin eklenmesi sebebiyle nereye? Beynel fai, beynel fai, fail fiili ile vel ayni,
Aynen.
Aynen.
aynel fiilinin arasına. Ve binauhu, bu babın binası hangi bab? Fev ale babının binası.
Aynen.
Niçindir? Lillazimi.
Lazım.
Hmm.
Lazım fiil içindir. Fakat fakat sadece fakat sadece lazım.
Yükünü sadece sadece
Yani ne olmuyor? Ne olmuyor?
müteahhit olmuyor.
Müteaddi olmuyor. Ve binahu, bu babın binası niçindir? Lillazimi, lazım fiil içindir. Fakat sadece lazım fiil içindir.
Bir.
Yani
Anlaşıldı inşallah.
İnşallah.
Ne gibi nahvu? Havkale zeydün. Havkale zeydün
Gibidir.
gibidir. Evet. Misali ne gibidir? He? Misali ne gibidir?
Havkalazi.
Fev'ale babının misali ne gibidir?
Havkale.
He? Fev'ale babının, değil mi? Lazım fiilinin ki sadece binası lazım oluyor.
Lazım.
He? Bu fev'ale babının lazım fiilinin misali ne gibidir? Nahvü hevkale zeydün, hevkale zeydün gibidir. Hevkale
Çabuk çabuk yürü.
öyle mi diyor?
Öyle diyor.
Sık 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 adım atarak çabuk çabuk yürüdü.
Sök sök.
Evet, havkale. Evet, havkale çöktü, zayıfladı, yaşlandı anlamlarına gelen bir kelimedir arkadaşlar.
Hocam
Burada yanlış yazmış.
Müstedafin adımlarını sık sık
Yok, yanlış değil, hemen.
atarak çabuk çabuk yürüdü.
Evet.
Zayıfladı. Ravgele yazmış hocam.
He?
Ravgele yazmış zayıfladı.
Havgaleydi hocam. Zeyd adımlarını sık sık atarak çabuk çabuk yürüdü.
Hmm. Evet. Evet, ne dedik? Bakarız ona. Havkale zeydün dedik değil mi? Havkale çöktü.
Çabuk.
Kim çöktü? Zeydün. Zeyd. Zayıf düştü yani. Yaşlandı, yaşlandı.
Yaşlandı diyelim.
Zaten <clears throat> var, yukarıdan şey almış, kayıtta yazıyor havkalenin üzerinde. Zayıf düştü, yaşlandı. Efendim ne bileyim işte ihtiyarladı anlamına gelen bir kelime yani havkale, tamam mı? Zayıfladı, yaşlandı, çöktü. Ha? Anlamında bir kelime. Tamam arkadaşlar?
Tamam.
Nasıl bir fiil havkale? Hemen bakalım.
La fev'ale.
Havkale
Lazım.
aslı hakale'den geliyor.
Hagale.
Hakale fael ve aynel fiiline vav eklenmesi suretiyle mazisi dört harfli oluyor.
Vav eklendi.
He? İşte bu Masi dört harfli olduğu için ve dahrece'de bir benzerlik olması sebebiyle dahrece'de değil mi? Babına benzemiyor mu arkadaşlar? Bakın.
Evet. Tıpatıp aynı.
Dahrace yudahricu dahreceden dihracen.
Evet.
Bak bunun mastarına higalen. Aslında hivgalen de orada ilal falan yapılıyor. Kafanızı karıştırmak istemiyorum. Tamam inşallah.
Tamam hocam.
Yani ne oldu? Bir benzerlik var da bak havka, dahrace havkale. Yok mu?
Var hocam.
Dahrace havkale. Bir benzerlik var. İşte bu benzerlikten dolayı neye katılıyor? Neye katılıyor?
Fev'ale.
Dahrace babına katılıyor. Ama katılıyor.
Ama ondan olmuyor.
Aslında ne değil? Rubai mücerret değil yani.
Değil.
Niye rubai mücerret değil Ensar? Havkale niye rubai mücerret değil?
Aslı dört değil.
Ne, ne değil? Ne değil? Aslından dört harfli değil. Aslından kaç harfli?
Üç.
Kaç? Üç harfli. Öyle değil mi?
Evet hocam.
Tamam inşallah buraya kadar.
Evet hocam.
Bir zorluk var mı?
Çok kolay.
Kolay. Bina kolay.
Elhamdülillah.
Bina kolay. Yani bina yapmaktan kolaydır yani. İnşaatta çalışmaktan çok daha kolaydır yani. Tamam inşallah. Ama bu nefis inşaatta çalışmayı kabullenir de, değil mi?
Evet.
Sırtında çimento, tuğla değil mi? Yük taşımayı kabullenir de, kabul eder de okumayı kabul etmez. İşte böyle bir nefis. Evet. Nerede Allah'ın rızası varsa oradan uzak.
Evet.
Oradan ırak. Evet. Allah şerrinden muhafaza eylesin.
Amin.
El-Babı Thani. İkinci bab. Neyin ikinci babı? Neyin ikinci babı Yunus? Öyle bakıyorsun. Neyin ikinci babı?
Altı var.
Altı babın ikinci babı. Değil mi? Mülhak olan, altı babtan olan ikinci bab.
Evet.
El babı bab. Öyle bab ki es-sani ikinci bab. Altı babtan olan ikinci babın vezni nedir? Fey'ale. Değil mi? Bunda görüyoruz. Ne var bunda? Yukarı, yukarıdakinden farklı olarak fevdi.
Y harfi.
Bunda ne var?
Y var.
Y var değil mi? Hemen alametini bulduk değil mi? Neydi alameti? Bunun alameti?
Evet, fail
Yukarıdakine vav eklenmişti.
Faile fiilin fail fiil arasına
fail fiil arasında Y harfinin
Evet.
Y harfi eklemesiyle.
eklenmesi.
Evet. Vezni nedir? Fey'ale yufey'ilu fey'aleten ve fi'alen. Fey'ale yufey'ilu fey'aleten ve fi'alen dir. Mevzunuhu bu babın vezin taşı nedir? Beytara yubey yubeydiru beydareten ve bidaran beydara yubeydiru beydareten ve bidaran. Dur.
He? Mevzunuhu, bu babın mevzunu nedir? Beydara yubeydiru beydaraten ve bidaran.
D.
Beydara yubeydiru beydaraten ve bidaran
Dır.
dır. Ve alametuhu, bu babın alameti nedir? En yekûne olmasıdır.
Olmasıdır.
Ne olmasıdır?
Mavi.
Mazihi, mazisinin olmasıdır. Mazisinin ne üzere olmasıdır?
La.
Ala erbaati ahrufin,
Dört harfli
Dört harfli.
dört harfli olmasıdır.
Harf.
Dört harfli olması
Ne sebebiyle? Biziyadetil ya'i,
Ya eklenmiş.
Y eklemesi.
Y eklenmesi sebebiyle. Nereye? He, ne eklenmesi?
Y.
Y.
He? Ya değil değil mi? Ya değil.
Y.
He.
Y.
Ya değil yani. Biziyadetil ya'i. Y eklenmesi.
Y eklenmiş. Nereye?
Nereye?
Fail.
Beynel fai, fael fiiliyle vel ayni, aynel fiili arasına.
Ayn.
Neymiş alameti? Bu babımızın alameti. Fael ile aynel fiili arasına ya eklenmesi suretiyle mazisinin <coughs> dört harfli olması. Ve binahu. Bu babın binası. Niçindir? Littadiyeti.
Müteaddi.
Müteaddilik içindir fakat sadece. Az önceki neydi?
Lazım.
Sadece lazım idi. Bu da sadece müteaddi.
Yani birinci bab lazım, ikinci bab
Evet. Ve binauhu, bu babın binası niçindir? Littadiyeti müteaddilik içindir. Fakat sadece müteaddilik içindir. Ne gibi nahvu? Beydara Zeydunil kaleme.
Beyaz
Beydara Zeydunil kaleme gibidir.
Kaleme.
Mahmut. Mahmut. Beydara. Tamam mı? Evet. Beydara ne demek? Beydara yardı.
Yardı.
Yardı. Kim yardı?
yardım.
Zeyd.
Zeydun.
Zeydun.
Zeyd.
Zeyd yardı.
Neyi?
Neyi yardı? El kaleme.
Kalemi.
Kalemi yardı. Kalemi ortadan ortadan ikiye yardı.
Şekka.
Ne demek? Beydara ne demek beydara?
Yardı.
Ee.
Beytara.
Ey!
Beyda.
Ey! Ey arkadaşlar tefsir harfi.
Ey.
Neymiş ey?
Tefsir harfi.
Tefsir harfi.
Ey.
Neymiş ey?
Tefsir harfi.
Tefsir harfi.
Tefsir harfi. Ne demek tefsir harfi? Açıklama yapıyor yani. Gerideki kelimeyi açıklamaya yarayan bir harftir.
Şakka.
Yani ey'den sonrasıyla ne oluyor? O gerideki kelime
Tefsir harfi.
Evet.
Gerideki kelime ne oluyor?
Yedi
Açıklanıyor arkadaşlar. Öyle değil mi?
Evet.
Ne demek beydara? Ey yani.
Yani
Ey yani. Şakka yardı. Neyi yardı? Hu onu yardı. Beydara'yı açıklıyor bize. Onu yardı. Şakkahu onu yardı. Peçete var mıydı peçete?
Ne hocam?
Serpete. Serpete.
Var hocam.
Ey yani ne demek beydara ya?
ya
Beydara ne demek? He?
Yardı.
Yarmak.
He? Şimdi beydara hani böyle pek fazla kullanılan bir kelime değil ya.
Evet, daha çok şapka.
He? Ne demek beydara? Onu açıklıyor bize yani. Onu tefsir ediyor bize. Şakka daha fazla kullanılan bir kelime olduğu için. E yani şakkahu.
Onu yardım.
E yani şakka
Yardı.
yardı. Neyi yardı?
Hü.
Bu kalem.
Kalemi yardı.
Hu kalemi yardı. Ha bunu şey ver. Bu biraz tipine kaymış.
Ne?
Deform olmuş.
Tamam mı? Ey ne harfiymiş?
Yardı.
Yardı.
Açıklama harfi.
Ha, yani diyor.
Açıklama. Açıklama yapacak demek.
Evet.
Yani tefsir
Tefsir harfi.
Tefsir
tefsir.
Tefsir harfi.
Tefsir harfi.
Evet. Tamam mı? Tefsir harfi yani. Tefsir harfi.
İçin açıklama.
He, tabii. Açıklama harfi yani. Gerideki kelimeyi ne yapıyor? Açıklamaya yarıyor yani. Mabadiyle, ey mabadiyle gerideki kelime ne oluyor? Açıklanıyor yani. Evet arkadaşlar. Beydara nasıl bir fiil? Müteaddi bir fiil değil mi? Dahrece'ye katılan, dahrece'ye mülhak olan kaçıncı bab?
İkinci bab.
Ne biliyorsun?
İkinci bab.
İkinci olduğun, belki birincidir.
Hocam alameti var.
Alameti var. Alameti ne?
Y
Y hocam.
Fail ile aynel fiiline ne eklenmesi?
Y.
Y eklenmesi.
Y eklenmesi.
Binası bazen de lazım olur.
Hayır,
Yok.
Olmaz değil mi?
müteaddi.
Sadece ne? Sadece müteaddi olur.
Müteaddi.
Evet, burada kalalım arkadaşlar. Ya bu kadar.